Ersin Han Ersin, yönetmen ve sanatçı olarak hayatına Londra'da devam ediyor. Zaman tabanlı medya, sanal gerçeklik gibi alanlarda projeler üretiyor. Londra tabanlı Marshmallow Leisure Feast'i iki sanatçı partneriyle birlikte yönetiyor. Bilimsel araştırma ve yaratıcı vizyonu birleştirerek insan ve doğa bağını yeniden buluşturan, güçlendiren bir yolculuğa çıkarıyor. Kendisiyle lise gönüllerimizle birlikte Eylül ayında bir kampta tanışmıştık. Aynı şekilde insan anatomisini doğayla buluşturan muhteşem bir seans düzenlemişti ve gerçekten çok etkilenmiştik. Eminim ki bugün daha ötesine birlikte tanık olacağız. Şimdi izninizle Ersin Ersin'i sahneye davet ediyorum.
Wow. That looks much better. Um, günaydın. Y G A'nın zihni parlak, ruhu parlak, çift kanatlı gençleriyle birlikte olmaktan inanılmaz mutluluk duyuyorum. Ee, aynı zamanda hayal ortaklarıyla aynı salonda olmaktan. Ee, genelde bu konuşmaları biraz işte İngilizce olarak yurt dışında falan yapıyorum. Arada kem küm edersem, biraz gurbetçiye kaçarsam affedin. Ee, önce şununla başlayacağız. Sesi bir kontrol edelim. Eğer dünyanın sesini bir bütün olarak duyabiliyor olsaydık herhalde böyle derinlemesine bir çığlıkla karşılaşırdık. Onun için bir şeyler yapmamız gerekiyor. Ee, bir sanatçı ve yönetmen olarak Londra'daki kolektifimle beraber yeni teknolojiyi kullanarak aynı zamanda kapsayıcı sanat, sanal gerçeklik, artırılmış gerçeklik alanlarında işler çıkartıyorum. Bunlardan birkaç tanesini size göstermek istiyorum bugün. Ondan sonra ağaçlardan bahsedeceğiz biraz. Ee, ve benim maceram iki bin on yılından beri Londra'da devam ediyor. Ankara'da okuduktan sonra sahne tasarımında çalışmak için, o alanda işler üretmek için gittim. Ama sonra bir anda ağaçlara aşık oldum. Bunun süreci de iki bin on beşteki In the Eyes of the Animal projesiydi. Dünyayı ve ormanı dört farklı canlının gözünden görebildiğiniz, onların duyuları üzerinden tecrübe edebildiğiniz bir, e, tecrübe yarattık. İnanılmaz başarılı oldu. Şu anlamda herkes oldukça sakinlik bir dünyadan gelip onunla ilgili duygusal olarak nasıl hissettiklerini ifade edebiliyorlardı. Bunun yanında, e, bir şekilde, e, Böceklere, hayvanlara bakarken e, bir anda ağaçlar da dikkatimizi çekti. Tabii dünyada inanılmaz ağaçlar var. Bir kısmını size göstereceğim bugün. E, ortadaki iki bin on yedi yılında, iki bin on altı yılında ilk defa tanıştığım bir sekoya ağacı. Ve bir sekoya ağacının içine tek bir su damlasını takip ederek girdiğiniz bir tecrübe yarattık. Bu da yine sanatla bilimi bir şekilde inovat-, inovatif olarak birleştirdiğimiz, e, bilim insanlarıyla beraber çalışıp Salford University, e, Eden Project gibi, e, kuruluşlarla beraber çalışıp aslında dünyanın, insanların, e, gözünden, e, ruhundan görünemeyen tarafını görselleştirebildiğimiz, bununla ilgili bir tecrübeye dönüştürüyoruz. Ve en sonunda We Live in an Ocean of Air, yani bir okyanus oksijeninde yaşadığımızı gösteren, birbirimize ve doğaya, özellikle de ağaçlara olan bu görünmez bağımızı gösteren bir projeydi. Bunun için ilk defa iki bin on altı yılında bahsettiğimiz ağaçlarda tanıştık. Bir sekoya ağacıyla karşılaştığınız zaman dünyanın kalbini hisseder gibi oluyorsunuz. Sanki o kalp atışı dev bir ağaçta var ve sizin kendi öneminiz aslında bir an ikinci plana geçiyor. Ee, sanırım ben merkezli yaşamak çok normal ve doğal. Ee, geneldeki modern hayat bize bunu, e, öğütlüyor. Ama sizden çok daha önemli, çok daha büyük ve çok daha yaşlı bir şeyle karşılaştığınız zaman, e, bir şekilde bunu tekrar değerlendirmek zorunda kalıyorsunuz. İşte bu hissi yaratabilmek ve bunu, e, paylaşabilmek için bir proje yarattık. Ama burada benim için çok önemli bir anekdot vardı. Sekoya ağaçları dünyanın en büyük var olan tekil canlıları. Bugüne kadar var olmuş en büyük canlılar. iki bin beş yüz üç bin yaşına kadar yaşayabiliyorlar. Sürdürülebilirliğin tam olarak vücut bulmuş hali diyebiliriz. Ee, ama en önemlisi bu gördüğünüz küçücük longhorn beetle türüne ihtiyaçları var. Çünkü bunlar düşen kozalakların içine yumurtalarını yapıp o kozalaklardan çıkan yeni longhorn beetle'ların bunu yiyerek dışarı çıktığı, bu sayede yeni bir ağacın, e, seedlerinin tamamen toprağa gidebilmesini sağlayan bir süreçten geçiyor. Yani dünyanın en büyük canlısı, en uzun yaşayabilen canlılarından bir tanesi aslında dünyanın en küçük böceklerinden bir tanesine ihtiyaç duyuyor. Onun için küçücük bir farklılık ne kadar büyük bir şeye yol açabildiğini sanki bize şiirsel anlatımı gibi. Ve bunları yaparken tabii bir yandan da bilim tarafını da anlamaya çalışıyoruz. Çünkü, em, genelde ağaçlara atfettiğimiz, doğaya, bitkilere atfettiğimiz, e, değer bir hayvanlara ya da hareket eden canlılara atfettiğimiz kadar değil ne yazık ki. Bunun büyük nedenlerinden bir tanesi onların nasıl hareket ettiğini görmek için biraz fazla yavaş yaşıyoruz. Ya da daha fazla yavaşlamamız gerekiyor. İşte burada beraber çalışıp içindeki phloem ve xylem, yani o su ve karbonun nasıl gittiğini anlamak için belli data setleriyle, bilim insanlarıyla çalışıp bunları görselleştiriyoruz. Em, Ve en sonunda karşınıza on iki kişilik kendi nefesinizi görebildiğiniz, bunun yanı sıra yanınızdaki on iki kişinin, on bir kişinin nefesini görebildiğiniz, bu nefesi bir ağacın içinde takip edebildiğiniz bir proje ortaya çıktı. Bu projede asıl amacımız, bilimsel kısmını falan geçiyorum. Yarın bir gün bir parka gittiğiniz zaman, gözlerinizi kapattığınız zaman ağzınızdan çıkan nefesin bir ağacın içine gittiğini görebiliyor musunuz? Bunu görebildiğiniz anda zaten o ağaçla olan ilişkiniz tamamen değişiyor. iki bin yirmi yılında buna benzer bir nedenle Amazon ormanlarına gittik. Ee, programın başında tecrübe ettiğiniz o çok sesli kayıt oradan geliyor. İnanılmaz bir e, kakafoniye sahip. Yani e, ses alanının tamamını dolduran yüzlerce, binlerce canlının aynı anda harekette olduğunu düşünün. E, böyle bir alanda yaptığımız araştırmayla ondan sonra e, buradaki LiDAR scan dediğimiz işte lazerle bir şekilde tarayıp üç boyutlu olarak doğanın güzelliğini bir süreliğine ödünç alabildiğimiz bir iş çıkartmaktı amacımız. Ve bunun kendini bulduğu yerde bu bahsettiğim hayvanlara atfettiğimiz hareket duyusunu nasıl ağaçlara ve bitkilere verebiliriz? Bundan nasıl bir e, galeri içinde ya da dışında bir tapınak kurabiliriz? Ve bunu yaptığımız zaman önemli olan aslında sadece burada ne gördüğünüz değil, bundan sonra ne hissedebildiniz. Şimdi ağaçlardan bahsettik. Ee, hep beraber bir küçük meditasyon yapmak istiyorum sizinle. Ee, şimdi buna başlamadan önce gözlerinizi kapatmanızı istiyorum. Konforlu bir pozisyon alın. İki ayağınızın tam yere bastığı. Sırtınızı dikleştirin. Çok fazla germeden. Elleriniz rahatça dizlerinizin üstünde dursun. Şimdi vücudunuzun şeklini hissedin. Ağırlığını, yer ve koltuğunuzla olan ilişkisini. Şimdi dikkatinizi nefesinize verin. Burnunuzdan derince ve uzun bir nefes alın. Şimdi yavaşça ağzınızdan verin. Nefes alın. Nefes verin. Nefes alın. Nefes verin. Nefes alın.
Nefes verin. Ağzınızdan çıkan nefesi hayal edin. Havada nasıl hareket ettiğini, nereye gittiğini. Nefes alın, nefes verin. Vücudunuzun aslında nerede başlayıp nerede bittiğini düşünün. Ve nefesinizin sizi aslında nerelere götürdüğünü, nerelere genişlettiğini. Son bir nefes alın ve nefes verin. Yavaşça gözlerinizi açın. Uyuyan var mı? Güzel. Muhteşem. Her aldığınız nefes yirmi beş milyar molekülü ses hızının beş katı kadar birbirine çarpan bir hızda ciğerlerinize dolduruyor. Yaklaşık kırk mil yani altmış kilometre hızla kalbiniz ciğerlerinizden emilen o oksijeni alıp bütün vücudunuza dağıtıyor. Ve her bir hücreniz sizin aldığınız nefes gibi bir nefes alıyor. Sonra nefes verip karbondioksiti yine kan dolaşımınız üzerinden ciğerlerinize, oradan da ağzınıza ve buradan da doğaya geri gönderiyor. Yaklaşık günde yirmi bin tane nefes alıyorsunuz. Ve bu yirmi bin nefesin yarısı okyanustaki mikroskopik canlılardan, planktondan, diğer yarısı bitkilerden ve ağaçlardan geliyor. Yani günde yaklaşık on bin kere bir ağaçla, bir bitkiyle inanılmaz özel ve bireysel bir ilişki kuruyorsunuz. Aslında vücudumuz sadece derimizin bittiği yerde değil, dünyanın en uzak köşelerindeki ağaçların uzayabildiği, okyanusların en derin noktalarında son buluyor. Bunu hayal etmesi biraz zor. Ama gözünüzü kapatıp nefesinize odaklandığınız zaman da aslında enteresan bir büyülü durum ortaya çıkıyor. Ve her seferinde nefes alıp verdikçe bir an dünyayı içinize alıyorsunuz. Diğer bir an dünyaya kendinizi sunuyorsunuz. İşte sanırım bunu anlayabilmek, bunu yaşayabilmek bizim için özellikle sürdürülebilirlik alanında en önemli unsurlardan bir tanesi olacak.
Burada enteresan bir durum söz konusu haliyle. Aslında birbirine olan bir ilişkiler ağından bahsetmiyoruz. İlişkiler ağının kendisinden bahsediyoruz. Yani bir ağa bağlı değilsiniz, ağın kendisisiniz. O ağda bir nodül değilsiniz, o ağın tamamen kendisinde bir parçasınız. Ee, işte bunlardan yola çıkarak yarattığımız projelerde size ya da tecrübe eden konuklarımızda yaratmaya çalıştığımız fikir bu. Ve bunları nefes verdiğiniz anda ağacın da aynı şekilde nasıl içine alıp yüzde yetmiş, yüzde seksen oranında toprağa nasıl indirdiğini, orada miselyumla nasıl ilişki kurduğunu hayal edin. Böyle büyülü bir dünyada yaşıyoruz aslında. Yani çok uzağa gitmemize bile gerek yok. Oturduğunuz yerden nefes almanız, dünyadaki ağaçlarla bağlantı kurmanıza, okyanusları uzatmanıza yetiyor. Bu muhteşem. Buna bir alkış almamız lazım bence. Bunlar sizin geldiğiniz yerler. Türkiye'nin dört bir köşesinden buradasınız. Yaklaşık beş altı yıl önce şimdi bu dünyadaki bütün ağaçları gezip, bulup, tarayıp, bunlarla ilgili hikayeler anlatırken bir yandan da acaba Türkiye'de yaşlı ağaç var mı diye bir soru işareti belirdi. Tabii ki. Buna bakarken şöyle bir haritayla karşılaştım. Burada sadece bin tanesini gördüğümüz, Türkiye'de tescilli dokuz bin beş yüzün üzerinde anıt ağaç var. Bunlar ekolojik, folklorik ya da tarihi anlamda önemli olan ağaçlar. Ve gördüğünüz gibi aslında dağılımları size çok yakın. Bunlardan birkaç tanesini size tanıtmak istiyorum. Ve küçük bir teknik sorun yaşıyorum. Yes. Antalya Kumluca'daki iki bin üç yüz yirmi yedi yaşındaki ağaç. Bizim tarih anlamında bildiğimiz neredeyse bütün her şeye tanıklık etmiş. Onun yanında bir zeytin ağacı Muğla'da bin beş yüz yaşında. Bilimsel anlamda üst üste koyduğumuz, bugünü anlayabildiğimiz, inovasyonu yaratabildiğimiz her şeyin tarihine tanıklık edip öncesinde başlıyor hayatına. Bir kestane ağacı bin bir yaşında işte yaklaşık olarak Dandanakan Meydan Muharebesi'ne denk geliyor. Yani Türkiye Cumhuriyetleri ve tarih olarak öğrendiğimiz her şeyin tamamına tanıklık etmiş.
Ve bunlardan bakarken aslında en fazla dikkatimizi çeken şu oluyor. Geçen sene Yunus Emre UNESCO Dünya Günü'ydü. Ee, bütün yıl kutlandı. yedi yüz yıldan beri Yunus Emre'nin şiirleriyle, ezgileriyle kültürel hayatımızı sürdürüyoruz. Ondan derinlemesine anlamlar kazanıyoruz. Bu Anadolu Kestanesi Kütahya e, merkezde yaklaşık yedi yüz seksen dokuz yılında aşağı yukarı aynı yaştalar. Ee, Yunus Emre'nin doğum yeri olan Eskişehir'e çok yakın. Aslında aralarında altmış beş yetmiş kilometre var. Neredeyse beraber büyümüşler. Kültürel hazinemizi yedi yüz yıl yaşatabildiğimiz bir dünyada acaba bu gördüğünüz kestane ağacını bir yedi yüz yıl daha yaşatabilir miyiz? Ve bu konuda beraber ne yapabiliriz? Sanırım önemli olan noktalardan bir tanesi bu. Ve son noktada kapatmadan önce Yunus Emre ile bitirmek istiyorum. Ee, hepimizin çok iyi bildiği iki mısrası, ilim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Yani siz iki kanatlı gençlerin hem ilime hem kendinizi iyi bildiğiniz, iyi anladığınız bir dünyadan bahsediyoruz. Kendin bilmek derken de aslında kendini vücudunun burada bittiği değil, dünyanın tamamına ulaşabilen ve her an bağlantıda olduğunu düşünebilen bir gerçeklikten bahsediyorum. Çünkü sürdürülebilirlik toplumsal hareketlerle, sürdürülebilir bir ekonomiyle, aynı zamanda grassroots, e, hareketlerle sağlanabilirken en önemli nokta sanırım cinsler arası, farklı türler arası sevgi bağıyla kurulacaktır. Çok teşekkür ederim.